Gaziantep haftasının final gününde Züleyhan Gelin'in evindeyiz. Uzun koridordan süzülerek soluğu salonda alıyoruz. İnsanın ruhuna iyi gelen toprak tonlarında modern bir salon, siyah, beyaz ve goldu buluşturan şık bir mutfak ve country dekorasyonuyla gelin evine enerji katan bir yatak odası.
Züleyhancığım, çok güzeldiniz. Hepinize bayıldım. Tabii ki evimize geldik, üzerimiz değişti. Sen kına gecesi moduna girdin. Tersten, değil mi?
Düğünden çıktım, gelinimi indirdim. Bu sefer bindallımı giydim.
Çok yakışmış.
Şenay ev sahibinden güzel olma iddiasını bugün de sürdürüyor. Gerçekten güzel olmuş.
Aa, evet Şenay gerçekten.
Teşekkür ederim. Amacım gerçekten ev sahibinden rol çalmak değildi. Aslında benim bugünkü kıyafetim farklıydı.
Hı hı.
E, fakat biraz eşimde şey oldu, kıskançlık yaşadım.
Aa,
Sabah sekizde gittim, mecbur bir bunu bir almak zorunda kaldım diyelim.
o derece.
Evet, gelin evinin konsepti kaftan olduğu için Şenay yine kaftan giymek istemiş.
Şenay bir şöyle ayağa kalk bari, kaftanını görelim.
E ne yapayım? Antep'te genellikle bu tarz düğünlerde, kınalarda bunu giyiyoruz yani.
Dön bebeğim dön. Hey maşallah kızımıza. Maşallah gelinliği de pek bir afilliydi.
Evet.
Ben severim.
Onu da özel seçtin değil mi?
Seviyor şovu.
Severim abartıyı diyorsun.
Ben severim. Resmen benim için yaratılmış.
<laughs> Peki, çok güzelsiniz hepiniz. Biraz daha seni tanımak istiyorum. Kaç yaşındasın, kaç yıllık evlisin, kocan ne iş yapıyor, sen ne iş yapıyorsun?
Güzellik uzmanıyım. Ee, güzellik salonum var. yirmi yedi yaşındayım. Ee, eşim de otuz dokuz yaşında, on iki yaş büyük benden.
Hı hı. Hı hı.
Bir fabrikada kimyagerlik yapıyor.
Ay çok güzel. Peki e, aslen nerelisiniz?
Ben Gaziantep'liyim. Eşim Maraş Pazarcıklı.
Aa, aa, çok güzel.
Evet.
Yakın aslında, çok yakınsınız.
Evet, yakın ama burada yaşıyorlar. Burada tanıştık.
Buradan Maraş'a da sevgilerimizi gönderelim.
Evet. Selam söylüyorum.
Peki hediyeni aç bakalım.
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet ettiniz.
Rica ederim, rica ederim.
Aa, çok tatlılar.
Göster bakalım. Mm-mm.
<laughs> Çok güzelmiş.
<laughs> Nasıl,
Çok güzeller.
Çok güzel.
beğendiniz mi? Güzel günlerde.
Çay fincanı olarak inanılmaz güzel. Çok teşekkür ederim.
Çay, kahve ne istersen hayatım.
Çok zevklisiniz.
Güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederiz. Güzel günlerde kullan.
Hediyemi dış sese vereyim mi? Sağlam bir yere koysunlar.
Evet. Evet, hemen salon yorumuna geçelim. Sunumunu zaten o muhteşem karşılamasında görmüştük, değerlendirmiştik. Yalnız Gaziantep'in merkezinde de, eski Gaziantep'in merkezinde efendim trafik kilitlendi tabii böyle güzel gelinleri görünce <laughs> halk biraz şaşırdı. Bu arada inci sevdiğini tahmin ediyordum.
Evet, kıyafetlerimde de.
Ama kıyafetinde full inci.
Evet, böyle şık olmak istedim. Bugün diğer günler çok e, daha klasik giyindim.
Çok, çok güzel.
Bugün biraz daha sizin için şık olmak istedim.
Peki. Evet, veda ediyoruz biz bugün Gaziantep'e. İçimiz biraz tabii ki vallahi buruk. Ee, ama elli bin T L'yi bugün vereceğiz. Altın kolyemizi vereceğiz. Çok da heyecanlıyız açıkçası. Bakalım büyük ödülümüz elli bin T L'nin sahibi hangi gelin olacak? Göreceğiz. Şimdi salon yorumuna geçelim mi?
Geçelim.
Salon yorumundayız.